Aldıkları bir şey diyemez, dolabı kırıyorlar. yüz, yüz lira para da, yüz elli lira para dolap, dolap kırıyor. Yani isterse biz zaten vereceğiz. on lira bir şeydir ya. on beş lira parasıdır. Adam geliyor bunu kırıyor, parçalıyor. E yarın başka bir yere kırar. Yarın da bunu kırar. Yarın başka bir camı kırar, içine girer. Sıkıntı o yani. Yoksa beş lirasından değil. Onu parçalıyor gidiyor.